Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Crysis 3 Remastered oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler.
Neden Cell sadece yolumdan çekilemiyor?
Herkesi hattan çıkarmam gerekiyor.
Zamanını boşa harcıyorsun.
Mümkün olduğunca çok hayat kurtarmalıyım.
Hayır, bir şey değişmeyecek. Linkshin gibi olacak. Baş melek devasa bir küresel enerji deposuna sahip. Bütün bu gücü Alfa Ceph'e geri yüklüyorlar ve dünyada bir cehennem deliği açacak. Geriye bir dünya kalmayacak.
O halde ne yapabiliriz?
Bir Sef zihin taşıyıcısına bağlan. Eğer kafalarına girebilirsen belki uyanmalarını tersine çevirip hepsini tekrar uyutabilirim. Eğer Sef tehdidi olmazsa Cell baş meleği iptal edecektir.
Kendini Ceph'e mi bağlayacaksın? Prophet, zihnin korunuyorken bile onların etkisine direnmek için çok uğraştın. Şimdi o güvenlikleri kapattık. Yani giysindeki nanitler artık serbest. Bu her şeye, akla gelebilecek her forma dönüşebilecekleri anlamına geliyor. Gerçekten bir Ceph'e dönüşebilirsin.
Bu göze aldığım bir risk.
Evet, tekrar dinlemek istedim. Belki de bir önceki bölümden hatırlamazsınız diye. En son dopamin engelleyicileri kaldırtmıştık Psycho'ya. Sonra Psycho ile yollarımızı ayırmıştık. Bir tartışma döndü aramızda. Anlaşmazlık oldu. Çünkü ona ihanet eden kadın ona şu an yardım ediyor. Değişik olaylar gerçekleşiyor şu anda ikisi arasında. Evet, şimdi oyunumuza gelirsek şurada bir namlu ağız baskısı seçeneği seçmem gerekiyor bu silah için. Çünkü hasarı ve stabiliteyi arttırıyor bu ayar. Geçen sefer oyunu kapatmadan önce bir denedim. Sizinle birlikte değiştirmek istedim. Ve kostüm için, bizim kıyafetimiz, giysimiz için 8 tane puanımız birikti. O puanları da harcayıp yeni, daha iyi özellikler açmamız gerekiyor. Şimdi bir puan gerektiren bütün özelliklere bakmıştık ve çok beğenmemiştim. Sadece şunu beğenmiştim ve açmıştım zaten. Burada 2 puan gerektirene bakarız. Burada tekrar bakmak istiyorum. Radar yakınlaştırma yükseltmesi, ek yardımı açar, düşman sesi desteği. Sensör yükseltmesi diyor. Buna daha sonra bakabiliriz. Bu ne diyor? Dayanıklılık %33 daha uzun koşu süresi, hidro pervaneleri açar. Hız katıyor yani bize. Şu neymiş abi? 3 puanlı olana bakalım. Daha güçlü tekme, hava ezmesini aç.
Süper gizlilik mi? Pardon, süper gizlilik bu. <laughs> Tamam, şuna bakalım abi. Düşman izleyici ateşini gösterir. Tehlikeleri vurgular. Patlayıcıları vurgular. Bu neymiş? %20 EMP koruması, daha hızlı enerji doldurması, daha az HUD bozulması. Güzelmiş aslında. Fena değil yani. Bu da silahla ilgili hızlandırma yapıyor. Daha hızlı silah doldurma, nişan alma ve silah seçimi diyor. Bu da bayağı iyi. Tamam, bunu açalım abi. Tamam. Fakat şu anda bunu kullanmak istiyorum. Şu maksimum seviyeye gelmedi henüz. Hasar almaya devam ediyoruz. Buradaki özelliklere bakalım. Daha hızlı sağlık iyileşmesi, %20 kritik sağlık desteği. Bunu açabiliriz bence. Açalım. 3 puan gerektiren 2 tane özellik var. Birisi neymiş? %25 daha güçlü fırlatış. Güçlü yakın dövüş açılır. Çok yakın dövüş kullanmıyorum. Daha çok mesela pelerin kullanıyorum. Bunu belki açabiliriz. %20 daha uzun pelerin süresi diyor. Gizlilik hareketini açar. Yani sessiz yürüme. Bak bu bayağı güzel. Bayağı iyi. Bunu açabilirim abi. Aç. Bu ne diyor? Dikeylik %50 daha hızlı çıkıntı tutma. Güç zıplayışı için %50 daha az enerji. Güç zıplayışı için nişan almayı açar. Havadayken nişan mı alabileceğiz bunu açarsam? Bu ne diyor? Daha güçlü zırh, daha az düşme ve yanma hasarı, daha yavaş zırh hareketi. Bu da iyiymiş ama puanımız yetmiyor buna. Tamam, puanımız yetince bunu açarız abi. Şu an şu neydi? Bu silah güçlendirmesiydi abi. Şöyle devam edelim. Pelerinimizi arttırmış olalım. Eğer çok fazla böyle baskı altında olursak, çok fazla silahlı çatışmaya girmek zorunda kalırsak hemen şöyle şöyle yaparız. Daha pardon, şöyle. Hem silah stabilizasyonunu açıyor. Daha hızlı yere otomatik ateşliyor. Hem de silah doldurma hızı vesaire artıyor. Bu şekilde taktik yapabiliriz gibime geliyor. Umarım aklı. Aa bak, paket kaydedebiliyormuşuz buraya. Çok iyi. Yani hızlı geçiş yapabiliyoruz. Mesela pardon, şu değil. Bu şekilde mi olacak? Ha, daha hızlı öldürme. Mesela bu gizlilik paketi olur abi.
Yükle mi diyeceğim? Kaydet. Tamam. Bir de şunu kaydedeceğim abi. Aynen, bu çatışma için bunu kullanmam lazım. Ve basılı tutuyorum. Kaydet diyorum. 3 tane set kaydedebiliyoruz buraya. Mesela üzerine gelince yani yükle diyorum. Yüklüyor. Ama çok iyi. Böyle hızlıca açıp hemen yükle deyip oyuna devam edeceğiz gibi. Umarım aklımıza gelir. Aklıma gelir daha doğrusu. Şimdi görevimiz şurada. Biz buradan gideceğiz, öyle mi? Tamam. Hoppacık. Burada bir verimiz var. Cephane var. Silah var. Var oğlu var. Alalım abi cephaneyi. Bomba kullanmamışız ki. Orada bir kutu var. Ha, şuradan bir atlayalım, inelim aşağıya. Bu neymiş lan? Alpha Jackal diye bir silah. Karşılaştıralım mı? Şöyle yapalım. Hasarı 6. Şöyle yapalım. Ha, pompalıymış bu. Ya pompalıysa bırak abi, boş ver. Bizim zaten okumuz var abi yakın mesafe için. Uzak mesafemiz de var bu şekilde. Buradaki silah neymiş? MK60. Gerek yok abi. Tamam. Düşmanlarımız ortaya çıktı. Burada bir yükseltme gördüm. Ok gördüm.
Asla yetişemeyeceksiniz. Bütün şehri bombalayacaklar. Hepiniz öleceksiniz.
Ne diyorsun ya sen? Evin içine mi gireceğim acaba o geliştirmeyi alabilmek için? Aynen. Tamam, şunu alalım abi.
Tamam. Şunun şu seti değiştirmek istiyorum. Ha, pardon, böyle değil. Böyle olacak. Tamam. Şunu yükle bakayım. Harikasın.
Maksimum gizlilik.
Okun da germe olayı ağırlık da tamam.
Maksimum zırh.
Bunu indirelim de başımıza bela olmasın. Lan oku niye almadık? Alamadık daha doğrusu. Tamam, bir kişi kaldı değil mi? Tamam. Temizdi abi. Bence temiz iş çıkardık. Sef zihin taşıyıcıya yaklaşın diyor. Yaklaşalım abi. Sef hologramı ile iletişime geçin. Geçelim.
Prophet? Prophet! Orada mısın? İyi misin? Sana saldırmıyorlar. Aman Tanrım. Seni Sef sanıyorlar.
Hayır. Sadece Sef değil. Onlar benim Alfa Sef olduğumu düşünüyor.
Prophet! Prophet! Bu çok tehlikeli. Görmüyor musun? Sef'e yeniliyorsun. Prophet! Lawrence!
Hayır. Hayır, iyiyim. Ben iyiyim.
Kovan zihnini hissediyor. Bu çok, çok güçlü. İşte bu. Düşünceleri ve güç. İkisi aynı şey. Sadece şey yapabilirsem. Ay sıçayım.
Nedir bu?
Gerçek alfası.
Çabuk çık oradan Prophet.
Allah. Şimdi şöyle yapacağız. Lan lan.
Giysi güçlerim tükenmiyor. Ben hasar almıyorum.
Aa, hasar almıyoruz.
Sef silahları çok daha güçlü.
Lan şeyi, kostümün setini değiştirecektim. Gerek kalmamış.
Her şey bitti.
Bunu bir yerde doldurabilecek miyim acaba? Sanırım hayır. O zaman elimdekini bırakmam lazım. Şuradan da şuna geçmem gerekiyor sanırım. Lan yanlış yaptık ya. Böyle seç, seç. Tamam. Şunu patlayıcı seçelim abi. Bir tane daha atalım. Tamam, işi bitti. Yani hiç buna geçmemize gerek bile kalmadı. Yani gerek bile yokmuş aslında. Heh. Tamam.
Prophet, hemen bağlantı kurmamız gerek. Durum kontrolden çıktı.
İşe yaramadı ama o kovan zihni saf enerjiden oluşuyor. Eğer onlara biraz daha izin verirsem o gücü kendim için alabilirim.
Prophet, geri dön ve beni dinle.
Baş melek konusunda daha çok şey öğrendim. Çoktan aktarma yörüngesine girmiş. Bir saat içinde bizim üstümüzde olabilir. Selin buraya 5 tık mesafede olan tek bir tesis dışında her yeri boşalttığını da biliyoruz. Burası uydu için bir komuta merkezi olmalı. Beni içeri sokarsan baş meleği birlikte kapatabiliriz. Benimle birlikte misin asker?
Evet efendim.
Evet mi efendim? Şöyle yapalım. Hadi. Bunu tekliye çevirmek istiyorum ya. Böyle yap bir de. Keskin nişancı. İşte bu ya. Tamam. Lan ne sallandı be. İşte bu. Aha. Ha bunlar bizden mi artık saldırmıyor bunlara bize? Buradaki verileri toplayalım o zaman abi. Mühimmat toplayalım. Değil mi? Bunlar saldırmıyor, yanlış anlamadım. Aa, saldırıyorlar lan. Bunlar başıboş oldukları için mi öyle işaretleyemiyoruz? Allah Allah, neden öyle oldu acaba?
Allah. Bunları işaretleyemiyorum çünkü bunlar çimlerin içinde. Tamam, şöyle sessiz bir şekilde indirmem lazım. Ve bomba salla oraya. Şununla indirelim abi. O zaman şununla indirelim. Tamam, işte bu. Ok nerede abi? Pardon. Okumu alabilir miyim? Okumu yedi abi. Olacak iş değil. Neyse tamam. Şuradaki veriyi alayım. Mühimmat toplayayım. Taret varmış ileride. Şunu alalım mı ya? Hayır abi. Taret bana niye saldırmıyor? Ekledik mi onu? Yo. Bu oyun benim kafama allak bullak ediyor ya.
Bayağı saldırmıyor bu. Değil mi? Evet. C4 mü? Yukarıda da taret varmış. Jove yerine mi? Nasıl Jove yerine ya? Hiçbir şeyin yerine almadık. Gerçekten kafam karıştı. Neyse şunu alalım biz uzaklaşalım. Buradan nereye abi? Baş meleği bulun ve kapatın. Ceph şok birimleri orada. Ne çimenlikte. Lan yenileri geldi. Bir tane daha var. Gel bakayım. Tamam. Hepsini hallettik. Yolumuza devam edelim. Buradan mı? Buradan mı daha? Her an her yerden geleceklermiş gibi hissediyorum şu anda. Garip grup sesler yüzünden.
Prophet, Claire, birimim Sef APC'mizi devre dışı bıraktı. Sen... Yardıma ihtiyacımız var Prophet. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu durumdan sağ çıkabileceğini sanmıyorum.
Biraz daha dayan. 5 dakika, tamam mı? Yalnızca 5 dakika daha.
Claire! Claire! Kahretsin!
Kahretsin dostum. Bu bölümün sonuna geldik çünkü. Kanalıma abone olup 500 abone hedefine katkıda bulunduğunuz için teşekkür ederim şimdiden. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.